Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evde huzursuzluk, sorun, problem ve bu tür şeylerin önüne geçmek için olan bir işlemdir. Bu işlem yine her zamanki gibi altmış bir ayet dediğimiz ayetin farklı ayetleriyle yazılmaktadır. Ve bu işlem İbranice olarak yazılır. Ev içinde yirmi yirmi beş gün içinde etkilerini gösteren bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, buraya da adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı evinize yakın bir yere toprağa gömün. Aradan bir ay geçtikten sonra aile içinde huzuru, sorunsuzluğu, her şeyi göreceksinizdir. Kısa süre içinde etkilerini görmeye başlarsınız. Ve ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz, profesyonelce yardım almak, yardım almak isterseniz de bana e, WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar oradan da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bağlama işlemi. Bağlama işlemi sevdiğiniz kişiyle kendinizi bağlamaktır. Şimdi yapmanız gereken bu hazırladığım kağıdın üzerine nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazınız. Daha sonra yani bu boşluk olan yerlere ikinizin adını, doğum tarihi, anne isimlerini yazın ve bunu evin yakında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte etkilerini göreceksinizdir. Şimdi bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın.